Minişler Titanic Macerası Part 7.
Hadi katlarda yolcular kalmış mı bakalım.
Dur, biz neden buraya ışınlandık?
Kattaki yolcuların hepsini temizleyip filika yakın. Sevgililer kim olursa olsun.
Evet.
Şimdi biz ne yapacağız?
Hadi katları kontrol edelim.
Size bahsettiğim Rose ve Jack adındaki iki sevgiliyi de bulalım diyorum.
Onlar çoktan binmiştir.
Yok canım, buralardadır.
Binmiştir. Ben onları...
Yok canım.
Ben Rose adında birini yolladığımı hatırlıyorum çünkü.
O geri döndü gemiye.
Hayır, ben onun filikasını kafese koymuştum.
Niye yaptın onu? Bu yaptığın yanlış ama.
Sevgililer gününde aşkı <laughs> yasaklamak için.
Aşk yasak değil. Sen de böyle adalet tanımlısın.
Kuşçuklar bu arada sevgililer günü yaklaşıyor, evet. Sevgililer günü şimdiden kutlu olsun.
Bugün 14 Nisan'da 15 Nisan oldu şimdi de.
Biliyorum.
Tüm filikalar gitti mi? Başka filika kaldı mı?
Kalmadı.
Peki subaylar ne oldu? Kes şunu!
Aa! Aa! Niye Bunu niye yaptın şerefsiz?
Bay Andrews'u bulalım. Şimdi şımarma bak, gemi batıyor.
Şerefsiz! Unutma, sen şerefsiz Foxter değilsin.
Gemi mühendisi Thomas Andrews'u bulmamız gerek.
Tamam, bulurum.
Ben onu bulurum. Bay Andrews! Evet, siz ne yapıyorsunuz burada? Filikaya binmiyor muydunuz siz?
Ben atlamıştım ya. Dur, sen de gitmemiş miydin?
Ben Şimşek McQueen'le çalışıyordum.
Yo, sen inmiştin.
Rose ve Jack'i bulmamız gerek. McQueen'in söylediği gibi.
Bekle, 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 bekle.
Aa, dur.
Bir bekle. Suya attım seni. Su orası su. Buz gibi. Nasıl?
Su çok soğukmuş.
Yanımda havlu yok. Yani kurulanamazsın. Ağla. Ağlayacak mı? Hı? Ağlayacak.
mı? Yanımda havlu yok çünkü.
Çok soğuk.
Kurulanamazsın yani. Git biraz daha don.
Ha. Gemi ne kadar hızlı batmaya başladı.
Seni de dondurma yapayım mı? Seni de dondurma yapayım mı? Evet, şimşekli dondurma.
Durayım. Ya söz kesmek yasak lütfen. Karşılıklı konuşalım. Bak diyorum. Gemi ne kadar hızlı batıyor hissediyor musun sen de? Bir baksana.
Bakalım bakalım. Çok da hızlı değil. Daha 5 asırımız var. Evet. Part 5 milyonda falan batar bu gemi.
Müzisyenler nerede?
Ne bileyim ben.
Allah su geliyor.
Kaç kaç kaç. Arkalara kaç.
Eyvah.
Şu an burunda değiliz ki bu arada.
Olamaz.
Burunda değiliz ki, biz gıçtayız. Gıç gıç. Şimdi bir gemide yerimizi gösterelim. Haritada. Şuradayız biz. Şurada. Buraya su daha gelmez. Endişelenmeyin.
Sesi duyuyor musunuz? Aa, batıyoruz.
Batmasın gemi, batmasın.
Kıç güvertesine tırmanalım hadi.
Durun. Daha buraya çok var ki.
Oradan düşmeyiz.
Buraya daha suyun gelmesine çok var.
Sarsıntı hissetmiyor musunuz? Bu hızlı batmaya başladı. Evet.
Ne yapalım söyleyeyim mi?
Bir havai fişek daha patlatayım dur.
Suya atlayalım. Şuradan gemiyi kaldıralım.
Gemi çok ağır.
Miniş gücü.
6000 gross.
Ah, bir hoplattım ama ya. Bir hoplattım.
Aa. Hadi son fişeği patlatıyorum. Hey ne oldu? Ne güçlü patladı fişek. Hey, ne oluyor? Gemide deprem mi oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayır.
Yoksa gemi hemen de ikiye mi ayrılacak?
Fişek trolü.
Daha dikleşmedi.
Fişek trolü yapıyorum.
Aa! Hadi kıç güverteye çıkalım.
Zaten kıça yakınız ki.
Ha. Hadi o zaman kıçın en ucuna gidelim.
Kıç hemen şurada. Ne gerek var erkenden gitmeye şerefsiz. Oha! Oha!
Hadi ama. Eyvah.
Ben kıç tarafa gitmiyorum.
Bir numaralı bacaya bakın. Sanırım halatları kopuyor.
Aa!
Eyvah. Evet, Titanic'le vedalaşın. Evet, son bir kez kanat atalım içerilere.
Aa!
Ben son bir kez kanat atmaya gidiyorum. Geliyor musunuz içerilere? Bir özlemim. Özleyeceğiz buraları ya. Bir daha gelmeyeceğim çünkü. Elveda Titanic.
İkinci dakikalar suya gömüldü bakın.
Elveda Titanic, sana ban yedireceğim. Hayır, yedirmeyeceğim. Elveda Titanic.
Bakın.
Bir daha gelmeyeceğim. Bir daha binmeyeceğim. Evet.
Bakın bakın bakın.
Evet. Sakın Titanic'e binmeyin.
Hey bakın diyorum bakın. Aa! Dikleştik. Aa, bir şeyler oluyor.
İmdat!
Bakın.
İmdat!
Bir şeyler oluyor.
Kayıyorum. Ne? Hemen mi?
Işıklar da gitti.
Hemen mi kalkacak? Şurada durun, şurada durun. Şurada durun.
Ah.
Bu kıkma tam şurada falan olacak. Ne, hemen mi kıkıyor? Part 8 falan kalmaz ki. <laughs> Kalır mı? Bence kalır. Aa! Aa! Tutunun, tutunun.
Kıçın en ucuna tutunun.
Evet, tutunmaya çalışıyoruz şu an.
Aa!
Tutunmaya çalışıyoruz. Evet, tutunalım. Hı, ben şuradan tutunuyorum.
Kanka.
Hadi bakalım. Evet kuşuk.
Kanka.
Ne? Ne?
Aa! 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 Sıradakinde devam edecek miyiz ha?
Evet kuşçuklar. Şu gemi bir batsın tamamen. Ondan sonra bu bölümden bu kadar. E batıyor mu?
Hayır hayır. Hadi sevgiyle kalın o zaman.
Dur batsın öyle.
Kurtulmaya çalışırız. Hayır hayır.
Neyse tamam.
Hadi çabuk.
Tamam, burada bitiriyoruz kuşçuklar. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın. Gemi batıyor.